Мне не нужен никто. Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Herkese selam, ben Watcher, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zhask oynuyoruz. Zhask ile ortalığın içinden geçeceğiz. Bu karakteri daha önce oynamadım. Biliyorum, her videoda bunu söylüyorum. Çünkü daha oynamadığım bir sürü karakter var. Ve oyunda karakter çeşitliliği o kadar fazla ki hepsini deneyip, tanıyıp oynayabilmek gerçekten neredeyse imkansız. Yani çok fazla karakter var. Hepsini alıp tek tek denemek istiyorum. Çünkü ben bu oyunun içerik üreticisiyim arkadaşlar ve aynı zamanda buradaki birçok karakteri bilip sizlere sunabiliyor olmam gerekiyor. O yüzden çok fazla karakter denemeye çalışıyorum elimden geldiğince. İtemlerimi çıktım, skill'lerimi verdim, oyuna başladım. Bu hero çok troll bir hero'ya benziyor ancak bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz nasıl bir şey olacak.
Antensiz yaratıklar midemi bulandırıyor.
Şöyle ufak ufak karakteri deniyorum şu anda. Çok fazla da adamların üstüne pushlamadan oynayacağım. Elimden geldiğince çok fazla push yapmayacağım. <laughs> Deyip deyip adamların içine atlıyorum değil mi? Bu da Watcher farkı. Yani benim kadar başka çılgın bir Mobile Legends kanalı bulabilir misiniz bilmiyorum. Gerçekten.
Bitmedi. Evin gelişi planlarımı mı bozacakmış?
Yukarıya doğru çıkalım bakalım.
Ziyafete devam.
Ufak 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 gidelim. 0-1-3 gidiyorum bu arada. Şu an için normal. Daha oyunun başlayalı 1,5 dakika oldu. Oyunun 1,5 dakikası. Şu an herkes birbirini tartıyor iki takımda. Kim baskın, kim değil, kim ne yapabiliyor, kim ne skill atabiliyor. Herkes şu an onu tartma kısmında. Bu arada ilk kill'imi aldım. Harikayım. <laughs> Bir stun'ım var galiba. Bir deneyelim bakayım bunu. Oo, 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 bu nasıl bir şey böyle? Wow, 2'de 2. Çok iyi, içine giriyorum, içinden çıkıyorum. Harika bir şey. <laughs> Bu karakterle karşı takımı var ya, perişan ederiz, perişan. Evet, kuleye burada hasar vurmak lazım birazcık.
Oyuna biraz daha lezzet katalım.
Kuleyi kessek güzel olur. Ama daha 2 dakika geçti ve kesmesek de olur yani şu an için. Oyunu bu kadar hızlı bitirmenin bir anlamı yok çünkü. Ufak ufak dürtmeye devam ediyorum karşı tarafı şöyle.
Kastia'dan haber var.
Şöyle dürtmeye devam ediyoruz.
2-1-7 gidiyorum şu an, güzel. Evet, bakalım.
Direnmeniz anlamsız. Sizin için geri geleceğim.
Yukarıya doğru devam ama şu an bir ölçüp tartma kısmında biraz yavaş ilerliyor oyunun mekanikleri şu an. Bu bir fight'ın arasında kaldım gerçekten şu an. Şayze. Öldüm bu arada. Abi ne teslim olması ya, daha oyunun başındayız yani, şu dakikalarda var ya. Yani soru verenlere ayar oluyorum yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnanılır gibi değil. Yukarıya doğru devam edelim.
Yemeğim olmak nasıl bir duygu?
Şimdi alacağım oradan. Şöyle aldım ikilimi. Şuraya bir stun vurdum. Burada yer miyim bunları ben? Ben burada bunları yerim belki. Kankacığım bir skill'lerim gelsin, seni perişan edeceğim ben. Yakaladım onu orada. Dostum o kadar uğraştım, bari bir salsaydın da yani. Hani değseydi, anladın mı o mücadeleye? Bunu alabilir miyiz oradan?
Yeterince cesursan her şeyi sindirebilirsin.
Skill'lerim geliyor şimdi. 3, 2, 1. Nice job. Harika oldu böyle. Evet, deneyelim. Burayı da yıktık. Harika şu anda. Çok iyi, çok iyi. Böyle devam edelim. Kana susamış. Harika. Buna da elimizden geleni yaptık. Omar geldi ve <laughs> içimden geçti. Omar dostum, niye böyle yapıyorsun tam olarak?
Kastiyan'ın sonu olmayacak.
Hani ne alıp veremediğin var benimle? Tavuğuna mı kış dedik, horozuna mı büllük dedik? Nedir yani dostum, böyle zorluyorsun beni? Hı? Adamın maçtan ayrıldı yani. AFK kalıyorlar, böyle beni çıldırtıyorlar. Yani AFK kalacaksan maça girmenin hiçbir anlamı yok. 3-5-17 gidiyorum bu arada. Zak. Karakterin adını umarım doğru söylüyorumdur. Sürçülisan ettiysek affola. Karşı takım bir ezici üstünlük çok fazla koyamadı ama bizim takımda şu an bir AFK var.
Beslenirken odağını bozma.
O yüzden belki bir ihtimal oyunu döndürme şansları var. Ama biz bence yine de bu maçı easy measy lemon cruisy yapacağız ve içlerinden geçeceğiz.
Ufak ufak dürtmelere devam ediyorum. Birazcık takımım toparlansın. Bir yandan minyonlarını oynayacağım. Çünkü minyonları gelirse kule altına muhtemelen kuleyi indirecekler. O yüzden şöyle bir kendimi riske atıyorum bütün takımım için. Yani elimden gelen fedakarlığı yapıyorum. Sıçra, fırlat, tank. Oh! Fıçıyı kullandırtmadılar bana. Çok güzel kaçacaktım yoksa ama en azından oyalayabildim yani. Bu da bir bakıma iyi bir şey. Çünkü şu an kulemin altında çok fazla bence oynayamayacaklar. Kulemi yıkamayacaklarını düşünüyorum ben. Aa, yeni minyon kafilesi geldi. Kule GG. Abi şu an çok fena geldiler. Çok fena yakalandık. Oyalamanız lazım. Kule düştü. 13 saniye var doğumama. Hadi dostum biraz dayanın. Birazcık dayanın. Geliyorum. Az kaldı, az kaldı. İnanmak başarmanın yarısıdır agalar. Biz bunu başaracağız. İnanıyorum ben.
Kabus yumurtası. Eve'in gelişi planlarımı mı bozacakmış?
Evet, bu maç döner abi. İçimize şu an kırılma fight'ı. Şu an şu son kırılma fight'ı. Evet, 5'e 4 yakalandık. 5'e 3 yakalandık. Evet, 4'e 3, 4'e 2. Evet, şu an karşı taraf bu fight'ı aldı ve maç da onların lehine döndü. Kötü yakalandık. Adamlar 4'e 1 şu an. Her türlü halledecekler. Neyse, sağlık olsun. Bence güzel maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda indirme linkinden oyunu indirmeyi unutmayın ve videoya like atıp yorum bırakmayı da unutmayın. Watcher sunar.